Evet arkadaşlar, herkese hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı akşamlar olsun. Şöyle bir küçük bir video yapayım dedim. Ve elimde gördüğünüz gibi küçük bir çocuk yeleği örüyorum. Şöyle yakası boğazdan başlıyor. Şöyle güzel yapıyorum. Daha önce de birkaç tane yapmıştım. Türkan Hanım atmıştı gruba galiba. Şunu demek istiyorum. Videomu neden çektim diyeceksiniz. Şimdi bir Göle Kadın Meclisi olarak biz çocuklara burs veriyoruz. Çocuklarımız için şu an koronavirüs nedeniyle bir araya gelemiyoruz. Gelemediğimiz için bir şeyler yapamıyoruz. Biz de şöyle evde kaldıkça kendimizce küçük küçük kazaklar, işte el işlerle, hamur işlerle kendimizi oyalayıp duruyoruz. Demek istediğim şu ki biz eskide bir araya geldiğimizde kete yapardık, katmer, mantı, kesmaşı, işte Göle'mizin bütün yöresel yemekler ne aklınıza geliyorsa hepsinden yapıyorduk. Bir çocuklarımıza bir katkı olsun diye. Şimdi biz bu videoları çekiyoruz. Lütfen videolarımızı izleyin ki çocuklarımız için, geleceği için. Artı hani bir şeyimiz vardı, türkü vardı diyor, kar yağar bardan bardan, yollar kapanır kardan. Şimdi bizim de korona olduğu için biz yollar, evde kalmışız, yollar kapalı, bir yere gidemiyoruz. O yüzden.